Arkadaşlar merhaba herkese. COOLMAN olarak elektrikli park klimamızı her geçen gün daha çok geliştiriyor ve güzelleştiriyoruz. Yeni D10000 Plus klimamızın da size yeni özelliklerini tanıtmak için yapıyorum videoyu. 3-4 tane yeni özellik ekledik. Görüntü olarak da değişiklikler sağladık. Artık araca daha fazla uyum sağlıyor. Eksik gördüğünüz şeyleri de bu cihazda gidermiş olduk. Bugün ilk defa bir araca montajını yaptık. Klimanın yeni detayları var, yeni özellikleri var. Şimdi detaylı bir şekilde bu videoda hepsini size gösterelim, görelim. Evet arkadaşlar, klimamızın iç ünitesinin yeni görüntüsü böyle. Dijital ekranlı yine.
COOLMAN, her alanda konfor. COOLMAN, otomatik mod.
Özelliklerden bir tanesi Türkçe sesli uyarı sistemi var. Klimayı kumandadan kontrol ettiğinizde size her şeyi söylüyor. Aynı zamanda arızası olduğunda, sıkıntısı olduğunda da arızanın sebebini ya da kaynağını size Türkçe sesli uyarı olarak söylüyor. İkinci bir şey, klimamızın üfleme nozulları, üfleme menfezleri gördüğünüz gibi değişti. Artık motorlu. Kumandadan kontrol edebiliyorsunuz. Hava yönlendirme tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi hava yönlendirme menfezi kendiliğinden ileri geri hareket ediyor bu şekilde. Bunu istediğiniz açıya geldiğinde aynı zamanda tuşa basıp istediğiniz açıda tutabiliyorsunuz. Bunu yapmamızın sebebi daha önce şoför arkadaşlar söylüyorlardı. Elin ulaşamadığı bir yer, tavanda yüksek olduğu için
Klimayı açtım, yolda gidiyorum.
bir süre sonra klima boynuma geldiğini hissediyorum. İşte arabayı kenara çekmek zorunda kalıyorum ayarlamak için diyordu. Buna da böyle bir çözüm bulmuş olduk. Üçüncü bir özellik, toz toprak içinde çalışan hafriyat kamyonları falan vardı. Onlar sürekli şeyden şikayet ediyorlardı. İçeride bir toz kokusu geliyor diye. Klimanın çalışma mantığını hepimiz içerideki havayı çeker, soğutur, tekrar geri verir. Önceki modelimizde bir hava filtresi falan yoktu. Burada artık hava filtresi var. Bu hava filtresini çıkarıyoruz yerinden. Tozlu ortamda çalışılıyorsa sık sık söküp yerinden hava tutup temizledikten sonra tekrar şöyle yerine takabiliyorsunuz kolaylıkla.
Gördüğünüz gibi takıldı. Led ışıklarımız da bu şekilde artık daha bir hoş görüntü oldu. Hem de daha yüksek aydınlatma sağlıyor. Aynı zamanda klima çalışırken ekranını kapatmak istediğinizde şuradaki ekran tuşuna bastığınızda da ekran ışıkları kapanmış oluyor. Yani yatarken falan ya da yol giderken gözünüzü alma durumu falan oluyorsa ekran ışıklarını da şuradaki ekran düğmesiyle kapatıp açabiliyorsunuz. Cihazımız tüm detayıyla belirtilmiş, yazılmış Türkçe bir kitapçığı var. Cihazın kullanım şeklini, kullanmanız gereken durumu ya da bir arıza durumunda falan ne olduğunu burada açık açık Türkçe her şeyle, kullanımıyla yazdık. Aynı zamanda bu kitapçık garanti yerine de geçiyor. Servisinizde mutlaka garanti sayfasını doldurtun, kaşeletin taktırdığınız yerde ileride garantiyle ilgili sıkıntı ve kayıt sorunu yaşamamak için. Anlatacaklarım bu kadar. Daha gösteremediğim birçok özelliği daha oldu. Daha az enerji tüketiyor artık. Daha yüksek kapasitede de soğutma sağlıyor. Fatih Bey bu klimanın ilk müşterisi. Yani Fatih Bey bize yaklaşık bir ay önce geldi. Klima taktırmak istediğini söyledi. Ancak yeni modelin geliştirildiğini kendisi de gördü, şahit oldu. O yüzden bekledi bir ay boyunca. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir ay bekledik ama beklediğimize de değdi. Cihazımız çok güzel. Görüntüsü de güzel. Düzgün duruyor, ufak duruyor. Eskisi biraz daha kabaydı. Güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık.
Gördüğünüz gibi aracın iç aksamına daha çok uygun duruyor. Hem görüntü olarak hem çalışma olarak.
Rengi de güzel oldu. Arabanın içine uydu rengi. Araba ışıkları.
27 derece. 28 derece.